Bayanlar ve baylar, AlfaDel Gaming TV ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz sevgili dostlar. Kingdom Come Deliverance 65. bölümüyle karşınızdayız dostlar. Ana menüdeki müzik ne kadar güzelmiş lan. Biraz ana menüde mi kalsaydık? Dostlarım nerede kaldık en son? Hatırlayamadım niyeyse. Necrominion'u bulmuş idik. Ledeçko'ya mı gideceğiz? Allah Allah, görevleri bile unuttum ha. Neyse şimdi hatırlarız, hızlı bir şekilde bakayım. Eczacıyı bekliyoruz kitabı okuyana kadar. Sonra şifalı bitki, Seme'ye nasıl yardım edebileceğimi bulmam lazım. Mor bir şifalı bitkiden bahsetti. Manastır'a gidip o şifalı bitkiyi bulmayı deneyebilirim. Sasao ayakkabıcısından şeyi de çalabilirim bu arada. Mahmuzları çal diyor abi. Yani burada yetkinlik de varmış. Bunu da halledebiliriz. Gidelim onu halledelim madem. Hamama gittik, yıkandık mı abi? Ne alemdeyiz? Tertemiziz, fişek gibiyiz. Kuvvet, çeviklik, zindelik falan karakterimiz hiç fena bir durumda değil. Peki. Dostlarım umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir videoda ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum size. Bence Sasau'ya doğru yola çıkalım ve olayı çözelim diyorum ben. Aynen. Sasau'ya doğru şöyle bir yola çıkalım abi. Kiliseye biraz bağış yapmak lazım. Bakalım şuradaki kiliseye bir gidelim mi? Kiliseye biraz bağış yapıp hani insanlara yardım hesabı. Nereden giriyoruz? Heh. Peder Fabian. Nasıl bağış yapıyoruz ya? Af bedeli ödeme. 6145 groşen. Sasau'da neyiz ki? Ha, Manastır, Vranik. Ödeyelim abi. Oyuncu, itibar. O Sasau'da 92'yiz abi. Aa, Ledeçko'da da 16'ya çıktık bu arada. Güzel. Demek ki sadece Sasao için değil genel olarak oluyor. Süper. 6000 groşen abi. Zaten milletten aldığımı millete verdim yani. <laughs> Aa! Kazmaya başlama. Ne var lan burada? Ay! Soy mu? Lan oğlum Allah affetsin. Kardeşim adamın mezarında rahat bırakın bari.
Şimdi o zaman çaktırmadan bir hırsızlık meselesine girişelim abi. Tam arka Sasau ayakkabıcıda. Zaten burada ayakkabıcıdan bir şey çalacağım diye en son maymun olduydum. Kaç kişiyi öldürdüydüm anasını satayım bir şey çalacağız diye. Hayırdır kardeş? Ne artist artist yürüyor. Ha oğlum adamlar çalışıyor burada, yatmaya utanmıyor musun?
God save you. See you later.
See you later alligator. Mahmuzlar nerede bulunuyor? Durucan'ın seti. Abla sen de bizi bir salmadın be.
What do you want from
Giyim mağazasındaki baskılar şimdiden başlamış. I'll be with you. Peki ben buraya gece uğrayacağım demektir. Şuraya bir yere çökeyim mi? Bu akşam olmasını bekleyelim mi babuş? Oh, full artı full karanlık oldu ha. Bunlar uyumadı mı hala? Yok, uyumuşlar. Bir tane pati ayak çakalım mı? Ay pardon. Bence bir tane şöyle güzelinden bir pati ayak iksiri. Sessiz ol kadın. Ölmek istemiyorsan sessiz olacaksın.
Kadın üzerine şey olabilir mi? Anektarize. Allah aldı mı? O zaman bana müsaade. Yok ya, tamam, şansımı zorlamayayım. Güzel. Güzel. O zaman koşalım. Nerede ulan bu? Çok uzakta mı? Oo, buradaymış. Özür dilerim ya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Önümü de göremiyorum ha. 20 metre görüş mesafesi var. Oo!
I want your money. I'll slay you.
Paranı istiyorum ve seni köleleştirmek istiyorum gibi bir şey söyledi. Şerefsize bak sen. Full zırhlı ha bile. Kaç kaç.
Yeah.
Oh no. Oh no. Gel. Ulan senin canını okurum ha. Gelsene şerefsiz. Ne oldu ha? Köpek.
O koşuyor mu hala benim peşimden? Keko. Tamam yok, koşmuyormuş. Ben neredeyim kanki? Oo, ben çok yanlış yere gelmişim. Korkudan nerelere kaçmışız. Ne oluyor lan orada?
Hey, who's there? What's that? Who's there?
Oy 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 oy.
Who's there?
Ben bunları alırım yalnız ha.
Who's there?
Who is there ha?
What's going on there? Is someone there? That fucker must have fired from here.
Ananı. Takılmayacak yere takıldı.
Where could he have vanished to?
Göremiyorum ki anasını.
Vanished the fucker. Where could he have vanished to?
Vallahi bir tane yapıştırdım ha beyinciğine. Bir tane daha yapıştırdım.
I'll find you, you cur. You can't hide from me. That fucker must have fired from here. Where could he have vanished to?
I'll find you.
You cur.
He must be here.
You vanished the fucker. I'll find you, you cur. You can't hide from me. That fucker must have fired from here.
The shot must have come from here. So where is that bastard? He's gone. Christ!
<laughs> İt oğlu itler sizi. Canınızı okurum ulan. Ağızlarına ağızlarına vurdum valla. <laughs> İşte bu kadar. Full karanlıkta hiçbir bok göremiyorlar valla. Adamın canını okurum moruk. Vallahi var ya, adamın canına ot tıkarım ot. Heriflerin zırhı da güzelmiş yalnız ha. Aldım gitti ya artık. Kalkan nereye kayboldu anasını? Aldım gitti. Lüsen çekici. Bir tanesini de şurada aşağıda indirdiydik. Nerede ulan o? Ha. Buldum seni. Adamın canı. İşte bu kadar. Adamlar bir de tam takırdı yani ha. 10 numara zırhlar falan filan içimden geçerlerdi. Ne oldu lan şerefsiz. Köpek derisiyle şunu da alayım da. Karanlığın avantajı abi. Tek bir darbe bile almadan içinden geçiverdik üçün önünde. Yeteneğim arttı mı? Ana seviyem artmış. Bakayım. Gece yolcusu dayanıklılığın geceleyin %20 daha hızlı, gündüz vakti %10 daha yavaş yenilenir. Kasabalı. Behlül, bilgin, gizli kapaklı. Eksi bir güç, konuşma cezasına karşılık artı 2 gizlilik aldın. Tatlı dil yeteneğiyle birleştirilemez. Keşif 3. Hızlı seyahatin görüş mesafesini aşırı şekilde artırır. Böylece yol üstündeki olayları daha çok fark edersin ve kaçma şansın %30 artar. Tamam, bu olabilir.
Eyvah.
Yeah, I'm gonna get soaked. What else is there to do here?
Someone there? I'm so hungry I could eat my foot. What's that?
Yokum ben, yokum yokum.
Hey!
Ananı avradını, herifler dibimde.
Yeah, I'm gonna get soaked. What else is there to do here?
Ormanın derinliklerine düşük keko. Ah kaçıyor lan. Ya buraya şerefsiz. Herif tırstı anasını satayım. Nasıl korktuysa. Gel buraya gel. Kaçmak yok keko. O nasıl kaçıyor? Gel lan buraya. Gel buraya. Bana haydutluk yapmadan önce düşünecektin şerefsiz. Ben seni bağışlar mıyım? Geber. Yanlış yere mi gidiyorum lan ben? Vallahi yanlış yere gidiyorum ha. Buradan gideceğim.
Nereye gitti lan ok?
What have we got here? Entertainment? Great!
There you are, you.
Well now, look. I'll slaughter.
Karanlık.
This won't take long.
<laughs> Full artı full karanlıkta dövüştüm anasını, hiçbir şey göremedim ha. Şerefsiz. Yönümü de şaşırdım anasını, şuradan değil mi? Gel bakayım abi. Bir tane çuha çiçeği özü yapayım da kendime. Nerede ulan kamp? Orada bir kişi daha var.
Hey, who's there?
Kafası da vurduk vallahi. <laughs> Herif baksana direkt öldü. Ölmek ne kelime, yok oldu. Burada bir kişi daha öldüydü. Onu da alayım abi. Al al şu gereksizlerin hepsini. Evet, burada bir yerde bir ceset daha olmalı. Olmalı. Ha, ne buldum seni. Buluyoruz baba. Tamam mıdır? Koyduk sobana çevirdik mi abi? Şurada bir kişini daha vurdum ben de. Karanlığın bağrında. Allah bilir kimdi o ya. Neyse onun cesedini bulamayacağım şimdi. Burada bir takım izler var. Birilerini öldürmüşüm. Kampı da kaybetmek de üzerime yok yalnız ha. Gel oğlum. Tam dönüyoruz. İstikamet bura. Oradan değil oğlum. Mezar mı?
Hiçbir şey göremiyorum. Allah kahretmesin. Domuzcuk avlama yeri.
Yeah.
Allah'a geldim ha.
Yeah.
Bunda ormanın derinliklerinden geldim. Ben bu atı sanki çalmıştım bunun için. Yerim lan senin özel bölgeni. Kalk. Bak kalk, konuşacağız seninle. Şerefsiz konuşmuyor. Hı. Kalkmadın mı lan hala? Lan köpek saat kaç oldu? Çıldıracağım ya değil.
God save you.
Here are the spurs from the cobbler.
Beautiful. I'll get a good few groschen for them. Here's your share.
I've got some goods.
All right. See you later.
Alright. Sat. Peki sevgili Simon, sende başka görevimiz var mıdır? Sanıyorum yok idir. Sabah Melikesi'nin parçası. Sabah Melikesi'nin kılıcını 5 parçasına topla ve Sasao'ya götür. Lan. Görev günlüğünü nasıl açıyorduk ya? Allah Allah.
Şey açılmıyor değil mi? Sağ tarafta görev tarihçisi vardı. Ha, bunda var, bunda yok. Tamam. Peki abi. Bu Sabah Melikesi'nin kılıcının parçalarını nereden toplayacağımızı bilmiyorum ama bir şekilde herhalde toplarız. Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkmıştır. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki bölümden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın, bay bay.